Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı setinden Eda'nın görüntüleri geldi arkadaşlar. Sete gelen fanıyla sohbet eden ve Eda ile birlikte fan çok güzel fotolar paylaştı. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölüm e, gelecek arkadaşlar. otuzuncu bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Güzel bir bölüm olacağını umut ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.